Kızılcahamam'daki kampın ilk gününde sunumlar ve toplantılar yapıldı. Partililer günün yorgunluğunu dışarıda attı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu halı saha maçı yaptı.
Cumartesi günü Kızılcahamam kampının son oturumu halı sahada yapılıyor. Bakanlar ve milletvekilleri ter döküyor.
Maçta asistler Davutoğlu'ndan, goller Hakan Şükür'den geldi.
İlk defa seyrediyorum Sayın Bakanımı. İnşallah ikinci yarı daha iyi olacağız. Müthiş bir ikili olduk. Yasin abi de öyle.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Oyunun içinde bizi seyreden bir...
Çok isabetli bir transfer oldu yani. Bakan Bey asistleri iyi yapıyor. Biraz da gol atması lazım tabii.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de tenis oynamayı tercih etti.
Yendik, yendik. Tie break'e gittik. Orada 7-1 aldık. Yani son oyunu 7-1 aldık. Dolayısıyla almış olduk.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı ise eşiyle birlikte yürüdü.
Bir yemek yedik, böyle bir tur atalım dedik. Neresi? İşte çadır var. Geçen sene de bir uğramıştık. Beraber çadıra doğru yola çıktık hanımla.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız da soba üzerinde kestane pişirdi. Bazı milletvekilleri ise oturup sohbet etti. Her fırsatta Rize çayını tanıtan milletvekili Hasan Karas çayını yanında getirdi.
Dünyanın en güzel çayı bu.
Efendim çay torbasını yanımda görünce biraz şaşırdım.
Ben zaten devamlı yanımda bunu bulunduruyorum bu çaylardan arabanın arkasında. Her gittiğim yerde eğer uygun çay bulamazsam hemen arabanın arkasından çay alıp çay demliyoruz.